Merhaba, bugün biraz hayatımdan bahsedeceğim. Daha sonra int*har olan bakış açımdan bahsedeceğim. Neden intihara olan bakış açım derseniz iyi değilim kısacası. Ee, yani en basitinden böyle söyleyebilirim. Öncelikle hayatım doğru düzgün olması gerektiği gibi gitmiyor. Sürekli bir aksaklıklar, sürekli bir olumsuzluklar ve arada olumlu olan şeyleri artık göremiyorum gerçekten. Gözlerim tıkanmış, kapanmış gibi, hani göremiyorum artık olumlu şeylere. Yani çok az böyle bazen yani bazı öğretmenlerimin hakkında yaptığı olumlu yorumları görebiliyorum ve sadece bunlar. Ee, bugün psikiyatra gittik, ilacımı değiştirdik ve pazartesi günü, yani dün benlikçiye int*har hakkında bahset, int*har etmek hakkında bir şeyler anlattım ve edeceğimden şüphelendi, yani korktu. Ee, daha sonra e, yani bugün psikiyatra gittiğimde bunları anlattığımda kendime bir iki ay süre vermem gerektiğini söyledi. Bir, bir iki ayın sonunda ne istersem onu yapabileceğimi söyledi. Sadece şu an çok fazla duygu yüklü olduğumu söyledi ve büyük bir ihtimalle borderline kişilik bozukluğum var. <coughs> Büyük bir ihtimal borderline, borderline kişilik bozukluğum var ve geçmiyor. Ya gerçi bir anda geçmesi imkansız çünkü bir tür kişilik bozukluğu ve hayatımı mahvediyor. Ve şunu da söyleyeyim, en olumsuz giden taraflardan biri de çok sevdiğim kişiden, şanslı kişiden ayrıldık. Ee, bana karşı bir şeyler hissedemediğini söyledi artık. Ve bir daha beraber olamayacağımızı söyledi. Ama arkadaş olarak kaldık. Ve ben gerçekten bilmiyorum. Yani ne yapayım, ne yapsam tekrardan düzeltebilirim. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten iyice kötü hissettiriyor. Ve şunun da farkındayım. Bunu yaşayan birçok kişi vardır şu an. Çok net eminim ama ben gerçekten bazı şeyler artık, artık kaldıramıyorum. Çok fazla geliyor her şey. Ve bilmiyorum, belki de birkaç ay sonra artık burada sizinle birlikte olamayacağım. Bu yüzden biraz bir veda videosu gibi düşünebilirsiniz bunu. Sizleri sevdiğimi asla unutmayın.
Bu arada durumu benim gibi olanlar varsa bunun, o kişilerle de konuşabilirim. Konuşabiliriz. Ee, belki bir şeyler düzeltebiliriz. Bilmiyorum yani şu an tek ihtiyacım olan galiba birileri. Yani bilmiyorum ya. Aklım cidden çok karışık ve ben dediğim gibi galiba borderline var ve bir anım bir anım tutmuyor. Çok karışık biriyim. Duygularım çok yoğun. Bir türlü kendimi anlayamıyorum. Kimse de bu yüzden de kimsenin beni anlamadığını da düşünüyorum. Çünkü ben bile kendimi anlayamıyorken başkaları nasıl anlasın, değil mi? Ve bunlar iyice canımı sıkıyor gerçekten. Ee, her neyse, dediğim gibi eğer ihtiyacınız varsa, benim gibi bir durumdaysanız sizlerle konuşabilirim. İlk önce bir sosyal medya aracılığıyla konuşuruz. Daha sonra numaramı verebilirim ve okul çıkış saatlerimi dikkate alarak sizi arayıp konuşabiliriz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.